Plastikler hayatımızın her yerinde. Telefonlarımızdan arabalarımıza, ambalajlardan giysilerimize kadar her yerde varlar. Fakat plastiklerin büyük bir sorunu var. Kırıldıklarında tamir edilemiyorlar. Bu da büyük bir atık sorununa yol açıyor. Peki ya plastikler kendilerini onarabilseydi? Hayal edin, telefonunuz yere düştüğünde hiçbir şey olmuyorsa veya arabanız kaza yaptıktan sonra kendi kendini tamir ediyorsa. İşte bu makalenin konusu tam da bu. Kendi kendini onaran plastikler. Bilim insanları farklı özelliklere sahip iki plastik türünü birleştirerek bunu başardılar. Bu plastikler kırıldıklarında içindeki özel moleküller harekete geçiyor ve kırık parçaları tekrar bir araya getiriyor. Bu sayede plastikler onarılabiliyor ve tekrar kullanılabiliyor. Bu plastiklerin nasıl tamir edildiğini merak ediyor olabilirsin. Kısaca anlatmak gerekirse, kırık parçalar birbirine yaklaştığında içindeki özel moleküller aktif hale gelir ve kimyasal bağlar oluşturarak parçaları tekrar bir araya getirirler. Bu işlem tıpkı insan derisinin iyileşmesine benziyor. Bilim insanları şu anda bu teknolojinin üzerinde çalışıyorlar ve belki de yakın gelecekte kendi kendini onaran plastikler hayatımızın bir parçası olacak.